Şeyler, sesler çok tatlı da gevrek.
Hı hı.
Teyzem neye takılıyor?
Takılıyor derken yeni saza alışacak.
Evet.
Ancak.
Evet.
Bunun şu andaki akordu ne acaba?
Bilmiyorum ki abi, onu ben gelişi güzel çektim ya.
Onu ben bir ölçeyim. Gayet güzel. R'ye çektim bak şu an. Çok güzel. Gayet iyi.
Yani işini koysun önemli olan o abi, şey değil. Ama yeni saz, ufak tefek şeyler olur. Bir, bir, biraz çalman lazım.
Oğlu yok.
O saz, ses de ikiye katlar, onu da diyeyim.
Evet evet. Biliyorum biliyorum. Şu anda gayet güzel.
Sana resim attım ya, tellerle gül taktım daha. Cemal abi tanıyordun değil mi?
Ya.
Aşık Cemal'ı.
Tanıyorum tanıyorum. <laughs> Burada sonra görüşelim.
Arayayım mı?
Hı.